Bak düşün, kaç senelik kuzenim yeni fark etmiş. Benim ameliyatıma bile girdi.
Ne kadar bir paradan bahsediyorsun?
Dur dinle. Anlatacağım. Paralimpik kelimesini soruyorlar. Herkes diyor ki bankamatikle mi alakalı bir şey? <laughs> Yok bilmem ne, saçma sapan. Ben de değil, daha yirmi yedi yaşındayım. Karada birine bağımlı olabilirsin ama suda birine bağımlı olamazsın demişti. Uzaydan gelmişim gibi bakıyorlar ya. Dedim buyurun. Aa dedi Karin abla dedi fermuarını çekemiyordu. Parmağınız olmadan yapabildiğiniz şeyler. <laughs> Görürsün. <laughs> Görürsün. Neye göre geçmiş olsun? Benim bir yerim acımıyor ki diyorum.
otuz.
Ben büyüyünce Karin Hoca gibi olacağım. Sen beni takip etmiyor musun mikrop? Biri bana bunu dediğinde <laughs> onu öldüresim geliyor. Güzel oldu.
Karincim, kanalda sana ait bir oynatma listesi olacak. Bu oynatma listesinde sürekli beraber video çekmiyor olacağız. Kanalın o kısmı tamamen sende olacak.
Tamam.
Sen istediğin zaman benim bildiğim kadarıyla yemek yapabiliyorsun. E zaten yüzme antrenörüsün. Sana protezle alakalı olabilir. İşte saçını nasıl topluyorsun, ayakkabını nasıl bağlıyorsun.
Mesela en, en çok aldığım soru, elini nasıl kullanıyorsun?
Heh.
Mesela yazı nasıl yazıyorsun? Bir kere mutfak mutfak topladım. En son böyle tezgah siliyorum. Aldım bezi yıkadım. Tam sıkacağım. <laughs> Kuzenim geldi. Bezi sıkarken beni gördü. Allah'ın aşkına bir daha yap. Onu nasıl yaptın diyor. Bak düşün, kaç senelik kuzenim yeni fark etmiş.
Arada böyle kafama bir şeyler takılırsa oturur tekrar video çekeriz. Onun haricinde ben kamera arkasında olacağım.
Tabii canım, ben zaten adamın bodozlama girmişim kanala, öyle şey olmaz.
Yok canım.
Olur olur.
Kanal senin.
Yok öyle. İlerleyen zamanlarda konuşuruz.
<laughs> Sen paradan, paradan bahset.
<laughs>
Ne kadar bir paradan bahsediyorsun?
Paradan bahset.
<laughs>
Ben engelli demek istemiyorum. Engeli, özeli vesairesini geçip parmağı olmayan, bir ayağı, bir uzvu olmayan, ampute neyse o şekilde mi söylemek lazım?
Ampute genelde zaten öyle. Daha çok zaten artık gerçekten engelli kelimesi azaldı baya. Mesela bacağı olmayan bir insana engelli, aa amputeymiş. Amputasyon ameliyatı olmuş ya da.
Ha.
Geçen gün bir tane röportaj izledim. Bu sokak röportajları oluyor. Paralimpik kelimesini soruyorlar. Herkes diyor ki bankamatikle mi alakalı bir şey? <laughs> Yok bilmem ne, saçma sapan. İşte bilmiyor insanlar.
Gündelik hayatta sana en çok gelen sorular neler, insanlar ne gibi yardımlar ya da ne gibi bilgi eksiklikleri var? En çok hangi sorular geliyor sana?
Ya benim gibi böyle farklı olan insanların nasıl bu kadar özgüvenli olduğunu, nasıl işini kolaylıkla yaptığını, protezimle mesela ilgili çok soru, özellikle ameliyat sonrası da bu proteze geçtiğim için çok fazla soru aldım, yorum aldım.
Tamam. Hı hı.
Hiç unutmuyorum, bir tane sporcumuz vardı. Şey diyordu, tekerlekli sandalyeliydi. Karada birine bağımlı olabilirsin ama suda birine bağımlı olamazsın demişti. Her şeyde annesi yardımcı oluyor ama suya girdiğinde tek başına elli metreyi bitiriyor. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar güzel bir özgüven onun için.
Özgürlük alanı yani.
Kesinlikle, yani yüzmeden sonra benim hayatım çok değişti ve çok dikkat çektim. Mesela devam edenler değil ama sonradan gelen kişiler, özellikle veliler, çocuklar daha bir yakın hissettiler bana kendini. Bir tane öğrencim gitmiş bütün okula beni anlatmış. Ben büyüyünce Karin Hoca gibi olacağım. İki eli yoktu, o da benim gibi Protez kullanıyordu ve altı yaşında. altı yaşındaki bir çocuk gidiyor bütün okula <laughs> seni anlatıyor. Düşünebiliyor musunuz? Güzel bir şey benim için.
Gerçek Süpermenler, Marvel karakterleri, gerçek idol.
O kadar değil.
Aa, o kadar aslında.
Sevmiyorum ben çok böyle sürekli ben bunu yaptım, ben şunu yaptım.
Güzelim, o kadar çok bir şey yapmayanlar ben yaptım diye dolaşıyor ki senin bağıra bağıra ben bunu yaptım, şunu da yaptım, bunu da yapacağım.
İstiyorum ki aslında ben bunu yapmadım, sen de yap demek istiyorum.
<laughs> Güzel güzel hiç çekinmeden yaptığın her şeyi böyle bağıra bağıra söylemen lazım. Çünkü bak böyle altı yaşında çocuklar var. İşte on yaşında, on beş yaşında kızlarımız var, öğrencilerim var. Birinin onun karşısında durması lazım. Çünkü uzuvları tamam olan herhangi bir işte bireyin karşısında örnek alabileceği onlarca, tonlarca sporcusu da var, aktörü de var. Yani çok fazla rol modeli var. Ama maalesef eli olmasın, işte protez kullanıyor olsun, e, işitme engelli olsun ya da görme engelli. Karşılarında rol model olarak alabilecekleri insanlar olsa bile göz önünde değil. O yüzden bu grubun sürekli bağırması lazım. Sürekli biz buradayız, şunu yaptık deyip gözünü böyle sokmaları lazım. Çünkü yoklar, bulmak zor.
Bana her yazana yazıyorum ben de. Soru soruyorlar işte.
Buradan o zaman söyleyelim. Bana her yazana yazıyorum. Bana yazın.
Yazıyorum.
<laughs>
Farklı şeyler yazmayın. <laughs> Lütfen. Gerçekten böyle haykıra haykıra söylemek istediğim şeyler bunlar. Aa, engellisin o zaman tamam. Direkt yapıştırıyorlar, sen yapamazsın zaten. Nereden biliyorsun ya? Denemeye izin versene o kişiye. Bir kere yapamadı, iki kere yapamadı ama üçüncüsünde yapacak ya da dördüncüsünde, onuncusunda yapacak.
Ya da kendi yapabildiği kadar yapacak.
Evet.
Yapacak dediği şey herkesin özelinde.
Evet.
Şimdi ben basketbol oynarım. Benim yapabildiğim bir kapasite vardır. Michael Jordan da basketbol oynar.
Evet.
Şimdi Michael Jordan oynadığı basketbola benimkini kıyaslarsak bana da Jordan demesi lazım ki kardeşim sen o topu istersen şöyle bir köşeye bırak. Hiç kurcalama. Yani ben çünkü yani <laughs> hiç uğraşmayalım demesi lazım.
Bırak da bu şarkıyı başkası söylesin. <laughs>
Ama bu iş böyle olmuyor.
Ya aynen öyle. İnsan neyi seveceğini bilemez ki denemeden baktığın zaman. Ben her şeyi deniyorum. Her şeyi. Mesela o üniversitede bile almadığım derslere bile gidip oynuyordum. Tenis almıyordum, gidiyordum <laughs> arkadaşlarımla raket alıyordum. Tenis oynuyordum. Basketbol dersi almıyordum, gidiyordum basketbol oynuyordum. Ya da ne bileyim masa tenisi ya da artık neyse. Neyi seveceğimi, neyin benim hobim olacağını ya da neyde çok iyi olacağımı bilemem ki denemeden. İnsanlar denemekten korkuyor ya. Çünkü bir algı oluşmuş, ben bunu kesinlikle yapamam. Olsun yapama. Dene ama. Dene. Direkt ben, aa sen nasıl yaptın? Denedim. Oldu.
<laughs> Bu kadar oldu ama oğlu denemiş oldun işte.
Evet denedim oldu yani.
İşte sen de en çok sevdiğim şey de bu. Sana sürekli mesaj gelmesinin sebebi de bu. İnsanların korktuğu, çekindiği şeyleri sen yapıyorsun. Arda Hoca ile masa tenisi şeyini gördüm.
Ben her bir yeni videosunu gördüğümde şaşırıyorum. Aslında sen insanlara böyle gidebilecekleri yollar da gösteriyorsun.
Evet.
Bunu amaçlamadan yapıyorsun. Sen yapıyorsun ama yapmaktan korkan o kadar büyük bir güruh var ki.
E korkunu nasıl yenersin? Üstüne gittikçe değil mi? Denemeden yani nasıl bileceksin ki iyi olup olmadığını? Hemen pes ediyorlar ilk şeyde. Benim kardeşim, o zaman biz yatılı okuyorduk. Üç kız kardeş beraber. Fermuarımı kardeşim çekiyordu.
Hı hı.
O zamanlar işte ne bileyim ana sınıfında bir kız <laughs> çıktı, kardeşim tam fermuar, fermuarımı çekerken böyle yaptı. Aa dedi, Karin abla dedi fermuarını çekemiyor dedi. O kadar üzüldüm ki orada ben. O gün gittim yatakhaneye. Bütün gün fermuar çeklemekle uğraştım. Artık buralarından kan çıkıyor böyle yani. Sonunda ne oldu? Çektim. Artık kimse benim fermuarımı çekmiyor.
Ha İşte bu kadar.
Ee, halter gibi bir şey var ya.
Var.
Ha, o barı ben nasıl kaldırdım? Ya ben de yine...
Sen o barı mı kaldırdın?
Var mı kaldırdın sen?
Dur dinle! <laughs> Anlatacağım.
Abi.
Baktım ben bunu nasıl yapıyorum? İki elle kaldırıyorum olmuyor. Böyle tam ortadan olmuş oluyor. Gittim bu şeyler var ya, telebantlar, yuvarlak olanlar.
Hı hı.
Doladım beli, bileğime. Ona çevirdim falan filan. Böyle ikisi iki bileğime. <laughs> O şekilde kaldırdım, indirdim.
Abi. Yani engel denilen şey aslında zihinde. Bu ilk mesaj attım. Şöyle bir durdum. Bak mesela senin haberin yok böyle bir şey.
Nasıl yazacağım <laughs> düşün.
Lan dedim, sesli mesaj mı atsaydım acaba dedim, tamam mı? Ondan sonra bilmiyorum nasıl yazıyor. Hala bilmiyorum bu arada.
Yazayım sana.
<laughs> Bu arada benden hızlı yani, ben bir şey yazarken bir baktım yukarıda yazıyor göründü bile.
<laughs> Yazıyorum sana şimdi bak.
<laughs>
Gel. Neredesin İlker Hoca? İlker Hoca.
Ben
Nasıl
İsmi yazdın <laughs> zaten.
böyle bir şey.
Şu hızlı
yazı
Böyle bir şey bak ben buradan yazamıyorum ya.
olduğu buradan belli oluyor.
nasıl yazı yazdığımı merak ediyorum. Ah. Sana da mesaj attım.
Bu arada sen iki elle böyle hızlı kullanamıyorsun.
Ben böyle yapıyorum oğlum.
Evet.
Biz daktilo çağından gelen insanlar.
Kesinlikle.
<laughs> Daktilo da çok seviyorum ama o ses çok hoşuma gidiyor.
Küçük bir hikayemi anlatayım. İsmini doğru hatırlamıyor olabilirim. Canlı Kütüphane diye bir uygulama var. Çok rahat on senesi var. Bazı özel konulardaki spesifik insanları alıyorlar. Kütüphane gibi bu küçük küçük odalar yapmışlar. Taksim'de bir yer. Giriyorsun, diyorsun ki nasıl bir kütüphaneye girdiğinde kütüphanenin girişinde hangi kitabın nerede olduğunu gösteren katalog var.
Hı hı.
Oradan sen diyorsun ki işte şu kitap aa şu raftaymış. O fotoğrafa gidiyorsun. Bu girişte de konu başlıkları var. Görme engelli, transseksüel, işte bulunduğu toplumda farklı başka bir şey. Ne varsa sen gidiyorsun, diyorsun ki transseksüel, bu kitabı okumak istiyorum. Peki diyorlar, seni bir odaya alıyorlar. Müsait olduğunda kitap sana geliyor.
Aa.
Kitap insan.
Ha, of çok güzel.
O konuyla ilgili insana sen kitap okurmuş gibi aslında sohbet ediyorsun.
Tam benlik ha. <laughs> Çok severim.
Şimdi nereden açtım bu konuyu? En büyük insanları anlayabileceğim farkındalığı ve benim aslında ne kadar engelli <laughs> olduğumu gösteren bir görme engelliyle orada tanıştım. Tanıştık. Ondan sonra kendi hikayelerini anlattı. Ben sorular sordum. Bazen yardımcı olmak istiyoruz. Ama bunu sizin kalbinizi kırmadan nasıl yapabiliriz gibi bir şey sordum.
Söylemeden asla zaten görme engellilere yardım etmeyin.
Heh. Evet, bunu ama birçok kişi ben dahil bilmiyorduk. Dedi ki farz edelim dedi, sen yolda yürüyorsun ve hiçbir şekilde sana bir bildirim olmadan birisi gelsin koluna girsin dedi.
Çok büyük saygısızlık o.
Nasıl hissedersin? Aslında dedi konu da tam olarak bu. Biz de insanız. Bazı uzuv eksikliklerimiz olması bizi sizden farklı kılmıyor. Geldiğinde yardıma ihtiyacım olduğunu, olmadığını sor. Sorduğunda eğer karşıdan karşıya geçmek istediğinde ben yardım istersem benim koluma girme. Ben senin koluna gireyim.
Evet.
Yarım adım önümden yürü, ben seni takip edeyim demişti.
Aynen öyle.
Mesela benim bu adamla tanışmasam bunu bilebilme ihtimalim yok. Niye yok? Çünkü bunu çok anlatan yok. Böyle bir sosyal bilinç oluşturacak herhangi bir program yok. İşte böyle videolar çekerek anca insanlara söyleyebiliyoruz. Mesela o gün yine anlattığı hikayelerden bir tanesi. Bir şehrin gelişmişliğini gittiğin yerin kaldırım boyuna göre bakardım diyor.
Çok iyi ya gerçekten.
Mesela beni aldılar Amerika'ya götürdüler diyor. Amerika şöyle gelişmiş, şöyle büyük bir yer. Ya diyor siz emin misiniz beni yurt dışına götürdüğünüzden diyor. Böyle elli santim kaldırım diyor aşağı ineceğim. Böyle gelişmiş bir ülke, benim için gelişmiş bir ülke kaldırım boyundan anlaşılır diyor.
Kesinlikle.
Şimdi bunu benim öğrenebilmem, ne bileyim senden bunu öğrenebilme ihtimalim yok.
Ne kadar güzel bir şey.
Karşılıklı iletişimin en önemli olduğu nokta bence bu. Ben çok güzel şeyler öğrendim. Umarım o kütüphanenin yenileri yapılır. Yapılmasa da kütüphanenin bir kısmını biz burada seninle yapacağız. Tanımayanlar da olur, görmeyen de olur.
Evet, şimdi şöyle, benim normalde doğuştan benim ellerim ve ayağım.
Heh.
Sol ayağım e, uzundu. Tek bir kemiğim vardı.
Hı hı.
Biz Bitlis'te doğduk. on yaşına kadar ben orada büyüdüm. Ben yaz kış bot giymek zorunda kalıyordum. Çünkü ayağım olmadığı için tutabilsin diye bot giymek zorunda kalıyordum. Ayağımdan çıkmasın diye. Babam giderdi hep bana yeşil bot alırdı. Ben on yaşına kadar hep yeşil botum vardı benim. Hiç şey unutamam yani, İstanbul'a geldik sonra. Ee, biz yatılı okurken toplantı mı bir söyleşi gibi bir şey oldu. Ben ama tanımıyorum o zaman. Herkesin elinde bir çocuk e, çiçek var. Gelen misafirlere verecek öğrenciler. on on altı kişiyiz böyle. Benim o zaman protezim yoktu ama araştırma yapılıyordu. Ne yapılabilir, ne edilebilir diye. Bana da Nimet Hanım denk geldi. Çiçeği ve ona verdim. İnanın yani hiç tanımıyorum. Yatılı olduğumuz için de televizyon televizyon her dakika bakamıyorum zaten. Sonra benim okul müdürüme gitti. Yani elimi fark etti çünkü çiçeği verirken. Bir de biraz böyle duruyordum işte protezden dolayı.
Hı hı.
Gitmiş işte bizim o zamanki okul müdürümüzle konuşmuş. İşte nasıl yardımcı olabilirim gibi. Kadın geri geldi Nimet Hanım.
Kulağıma eğildi. Dedi ki sen de arkadaşların gibi artık rahatça koşmak ister misin? Oyun oynamak ister misin? Ben anlamadım tabii ki de ne demek istediğini. Protez nedir onu da bilmiyorum. Ertesi gün hastanelerdeydim. Her şeyimi o karşıladı, protezlerimi o yaptırdı.
Ya.
Yani hala da görüşüyorum. Ama o zaman gelişmem durmadığı için kısaltamadılar.
Hı.
Ama doktorum o zaman demişti yaş aldıkça yirmili yaşlarından sonra kısaltma ameliyatı olman şart.
Bacak için değil mi?
Çünkü ilerleyen yaşlarda kemik ince olduğu için seni taşıyamaz ve diz altı protez kullanman daha da konforlu olur senin için. Ama tabii ki de ben hiçbir zaman bunu <laughs> cesaret edemedim. Sonuçta bacağınız kesiliyor, tekrar alıştığınız hayat.
Hı hı. Tepe taklak oluyor.
Ama tabii ki de gerçekten ben şuna çok inanıyorum. Eğer seninle benzer hayatı yaşayan insanlar sana bir öneride bulunduğu zaman senin açından çok daha etkili oluyor. Benim de karşıma öyle bir insan çıktı. Benim protezcim de e, protez kullanıyor ve o da aynı ameliyatı oluyor. Hatta benim ameliyatıma bile girdi. <laughs> Bacak işte açık. Doktor soruyor, diyor ki tabii beni ameliyatım saat birdeydi.
O kadar bayağı izlemiş. Ben bayılırdım ya. Kan tutuyor oğlum benim.
beşe alındı. Ondan sonra o da zannediyor ki ben Karin çoktan çıkmıştır ameliyattan. Ben gideyim bir göreyim. Gelmiş kapıda doktor onu <laughs> yakalamış. Demiş ki sen de gel. <laughs> Hemşireler onu içeri almışlar, giydirmişler. Demişler ne oluyor Karin ameliyatta? Son kez siz de bir bakın boyu iyi mi protez için?
Hı hı.
Adam şok olmuş, girmiş içeriye. <laughs> Bakmış bacak açık, kesmişler tabii. Toparlayacaklar, dikecekler. Adam şok olmuş, demiş ki güzel, iyi, boyu <laughs> kapatmışlar, sonra çıkartmışlar.
Olmuş.
Hayatımın travmasını bana yaşattın dedi. Ama sonra hiç pişman olmadım. Şimdi bana deseler bundan daha konforlu bir protez var. Biraz daha kestirmen lazım. Yine kestirin. Bir laf var ya, fiyattan indim Mercedes'e bindim gibi.
Var mı?
Attan indim eşeğe bindim gibi bir muhabbet.
Heh.
İşte nana.
Biz daha köylü olduğumuz için atlar, eşekler.
Evet.
Burayı kesin. <laughs> Yanlış örnek verdik.
Ya, daha atla eşekleri. İşin ne? Şu an neler yapıyorsun?
Kendi İşte.
Yüzme antrenörüsün. Tişört dizayn ediyorsun.
Evet.
Ee, bazen aktif, bazen pasif olarak. Başka neler yapıyorsun?
Resim çizmeyi çok seviyorum.
Süper. Çünkü sen konuşmaya çağırıyorlar, oradasın. Yüzme <laughs> antrenörlüğü yapıyorsun. E bir de üstüne böyle dizayn ediyorsun. Bir de üstüne çizim yapıyorsun. Yüzme kariyeri nasıl başladı? Sonra bu antrenörlüğe nasıl gitti? Biraz da ondan bahset. Seni tam tanımış oluyor.
Taksim'de okudum. Ermeni okulunda. Eseyen Lisesi vardı orada. Her sene dönem projelerimiz oluyor büyük. İşte altı ay boyunca araştırıyoruz bütün konuyu. Derslerle ilişkilendiriyoruz. Her dersle bağlantılı yapıp sunum yapıyoruz. Kamera eşliğinde bir de. Kurayla çekiyoruz konuları. Bize de şey çıktı işte engelli bireylerin hayatta karşılaştıkları zorluklar ve buna nasıl çözümler üretebiliriz gibi bir proje. Aha dedim. Tam benlik. Arkadaşlarıma da sordum. Eğer onaylıyorsanız benim için sıkıntı yok. Tamam dediler zaten direkt. Başladık araştırmaya. Her dersle ilişkilendirmeye çalışıyoruz. Sesimizi kaydettik, bir yere verdik C D'ye. Onları şiir miyir okuduk. Altı Nokta Körler Vakfı var ya.
Hı, biliyorum.
Oraya verdik. Ondan sonra biz dedik paralimpik bir branş bulalım. Kendimiz oynamaya çalışalım, yapalım. Hatta basketbol düşündük. Tekerlekli basketbol.
Da biz oturalım, biz oynayalım. Onları bir şekilde anlamaya çalışalım.
Hı hı.
Nasıl oynuyorlar diye. O olmadı bir şekilde. Bir aksilikler çıktı. Basketbol olmadı. Sonra benim beden eğitimi öğretmenim bana bir numara verdi. Böyle böyle engelli yüzme var dedi. İstersen git oradaki çocuklarla bir bak dedi. Tamam, ben de numarayı aradım. Sonra gittim. Beytullah Eroğlu'lar falan filan. Hepsi orada. Havuza bir girdim. Ben şok. Boydan boya elli metre boyunca çocuklar dizilmiş. Kimisinin eli yok, kimisinin ayağı yok, kolları yok buradan. Ben dedim ki ben nereye geldim ya? Şok oldum yani. Tabii ben oraya röportaj için gidiyorum. Elimde defterim, kameram, bilmem ne. Sonra işte hocalar dedi ki yüzmeyi biliyor musun? Yıllardır biz Kınalıada'ya gidip geliyorduk yaz kampına orada. Ama böyle profesyonel teknik bilmiyorum yani. Normal suya gir yüz işte, köpekleme. <laughs> Sonra beni suya soktular. Sonra dediler ki artık bizimlesin. Ben çıktım gittim çocuklarla röportaj yaptım. Götürdüm okula. Tabii çok beğendiler her şeyi. Beden eğitimi öğretmenim ve okul müdürüne. Dedim ki ben yüzmeye başladım. Sporcu olacağım. Nasıl yani? <laughs> Şok oldular. Böyle başladı benim.
Oo, süper olmuş. Ama iyi de yönlendirme olmuş. Nereden nereye ya? Bir tane lise projesi aslında seni
Evet, sonra okulumu belirledi, okuyacağım bölümü belirledi. İstanbul Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesinden mezun oldum.
üstüne.
Şimdi de antrenörlük yapıyorum. Benim en sevmediğim kelime sen yapamazsın. Biri bana bunu dediğinde <laughs> onu öldüresim geliyor.
Evet.
<laughs> Gerçekten yani.
Karin, bence sen çok bu kanala video çekemezsin gibi görünüyor.
Görürsün. <laughs> Görürsün.
<laughs> Gaz, gazı verdim ya.
Kendimi bazen çok suçluyorum. Çünkü o kadar araştırıyorsun. Ben okulda da engellilerde, spor engellilerde sağlık sorunları yandal yaptım. Hem kendimi tanıyabilmek için hem kardeşimi tanıyabilmek için. Ona rağmen hala bazen bir şey olduğunda ona yardımcı olamıyorum ya. Ya diyorum ki hala demek ki yetersizsin Karin. O kadar şeye rağmen anlayamıyorsun kardeşini. Buna söylüyorum.
Ben şimdi dertlerimden bahsetsem oturup burada dalga geçeriz, anladın mı? Lan bu mu dert?
Hayır ya, öyle bir şey değil.
<laughs> Anladın?
Senin beni anlaman için illa benim yaşadığım hayatları yaşamak zorunda değilsin. Ama bana biraz daha hoşgörülü ol. Mesela bana sürekli geçmiş olsun diyorlar.
Niye?
İşte elim ayağım yok ya.
Ha.
Neye geçmiş olsun? Neye göre geçmiş olsun?
Yani otuz yıl geçmiş zaten.
Benim bir yerim acımıyor ki diyorum. Ha?
<laughs>
<laughs> O kadar da değil, daha yirmi yedi yaşındayım.
Kusura bak.
Neyse olsa affettim.
Kusura bak.
Yani düşünebiliyor musun? Ah canım benim, geçmiş olsun. Ya diyorum etrafıma bakıyorum kime diyor. O kadar unutmuşum kendimi yani.
<laughs>
Biri bana söylemese hiç aklıma gelmiyor benim el parmaklarımın olmadığını. Çünkü her işimi yapabiliyorum. Neye göre geçmiş olsun, kime göre geçmiş olsun? Geçmedi ki bir şey, ben hep böyleyim diyorum yani. Ya uzaydan gelmişim gibi bakıyorlar ya. Hele yazın şort giyiniyorum, etek giyiniyorum ya.
Hı hı.
Protezime kilitleniyorlar. Ya işte neye bakıyorsun? Bir kere tamam dikkatini çekti. Gidene kadar arkasına böyle bakıyor.
Bazı insanlar da şöyle bakıyor. Hayatına nasıl devam edebiliyor? Bizim şurada birazcık selülitimiz var.
Şeye gidemiyoruz. İşte ne bileyim bikini giyemiyoruz. İşte etek giyemiyoruz.
Ya sivilce ya sivilceye takılanlar var.
Şurada ve senin özgüvenine saygıyla bakan gözler de vardı. Muhakkak sen ayırt edersin.
Onu anlıyorum. Bak sana çok komik. Benim şimdi akbilim ücretsiz, tamam mı? Bastım, şoför bakmadı bana ama siz şeyde bir görüyor ya ücretsiz geçit.
Hı hı.
Pardon dedi, bakabilir miyim dedi. Ne işte engel e, ücretsiz dedi. Dedim buyurun. <laughs> Adam dedi pardon abla dedi, geçti.
<laughs>
<laughs> İnsanlar anlamıyor bazen.
Ama bunu sen çok güzel yediriyorsun. Protezin var, var demesen, işte geçen kahve içerken ben sordum yani nerede ne var bana bir söyle.
<laughs> Evet. Evet.
Çünkü belli olmuyor. <laughs> Görebildiğim bir tek ellerim var.
Ama gerçekten şu şekilde yürüyebilmek için var ya, ayağım böyle kanlar içinde kalmıştı yani.
Senin normalleştirdiğin her şeyin arkasında büyük bir acı var aslında.
Yürüdüm.
Bugün burada keselim mi? Onlarca içerik fikrimiz var. Bazılarında beraber, bazılarında ben kamera arkasında olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Karin artık bizimle beraber birçok video yapacak. E, haberdar olmak isterseniz işte şuralar buralar.
<laughs> Şuraya, buraya, buraya. Her yere tıklayın.
Yani zilleri açarsanız Karin'in videosu geldiği zaman telefonunuzda ya da bilgisayarınızda görme ihtimaliniz var. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Hoş geldin güzel kardeşim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ee, yeni videolarda görüşmek üzere diyelim.
Güzel oldu.
Bundan sonra inşallah kayıttadır abi. Biz <laughs> Oğlum.
Kayıtta kayıtta. Yok kayıtta, ben baktım az önce.
Yardım et ya, şu arkadaşlarına at ya kanalı.
Ya iki yüz tane takipçim var, hangisini atayım?
Sürekli hesap kapatıp açarsan iki yüz takip.
Ha, sen niye öyle yapıyorsun ha?
Ne oldu?
Bir kere
Bunu
Ne bir kere, bir
yaptım ya.
yapıyorsun.
kere daha oldu sanki.
Bunu yapıyorsun. Bir üç defası var.
Kur'an çarpsın bir kere ya.
Vallahi var. Bak ben yakaladım, düşün yani. Niye yaptın?
Ee,
Silseydin onlara ne senin hayatın.
Çünkü o takipçiler geri zekalı, yenisini bulamıyorlar.
evet.
Ya bana soruyorlar mesela.
Oğlum ne yaptın? Niye kapattın? Ayıplı sitelere falan mı girdin?
<laughs>
Hayır, ayıp listeler benim storylerime bakıyordu o yüzden.
Yani bulur yenisine de girer.
Parmağınız olmadan yapabildiğiniz şeyler. Bakış açılarını değiştiremiyoruz bir türlü. Herkesin fotoğrafları var bende.
Peki kaç sene yeni mi o şeyler?
İşte bilmiyorum. Sen beni takip etmiyor musun mikrop?
Ben şu an çünkü iki bin on dokuz.